Merhabalar güzel hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün etrofil kaşmirle çok güzel bir bebek hırkası öreceğiz. Eğer benimle beraber siz de örmek istiyorsanız hadi hep birlikte başlayalım. Bu arada biraz ürünlerden bahsetmek istiyorum. Bu etrofil kaşmirler gördüğünüz gibi böyle çileler halinde 100 gramlık. Hakikaten örmesi çok zevkli. Ben 4,5 numara şiş kullandım bunu örerken. Bakın böyle farklı farklı o kadar güzel renkleri var ki size anlatamam. Örmesi keyifli. Ben bir konuya çok dikkat ediyorum artık bu son bir yılda. Kullandığım ürünlerde ya %100 saf koton ya da %100 yün, organik ürünler kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hepimiz buna örerken çok emek veriyoruz. En azından emeklerimizin karşılığını almak, bitirdiğimiz zaman da güzel bir ürün elde etmek için tavsiyem size mümkün olduğunca piyasadaki iyi ürünlerden kullanmanız. Çünkü bunlar yıllar yıllar yıllarca kalabiliyorlar. Çok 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 emek veriyoruz. Eğer sizler de tavsiyem minik küçücük hanımefendilere, beyefendilere örmek isterseniz tavsiyem, çünkü bebeklerimiz, çocuklarımız bizim için çok önemli. Onların bedenlerinin de güzel ürünlerle giymeye hakları var. Bana kalırsa bir deneyin derim. Hakikaten çok güzel bir hırka oldu. Size bütün detaylarını paylaşacağım. Nasıl yapıldığını en ince teknik ayrıntılarına kadar hep birlikte beraber öreceğiz. Bu etrofil kaşmirle yaptığımız hırkayı örmek için ihtiyacımız olan şeyler 4,5 numara şiş. Ben misinalı kullandım. Onları rahat örüyorum. Bir tane makas, dikmek için yün iğnesi, omuzları ayırmak için şu omuz ayırma iğnelerinden, ama bundan yoksa yün iğnesine farklı renkte bir iplik geçirip ilmeklerin arasından geçirirsiniz. Eskiden bunlar mı vardı? Yok. İpi iğneye geçirip biz o şekilde alırdık ilmekleri. Bir de ilmekleri kapatmak için bir tığa ihtiyacımız var. Ben artık şişle kapatmıyorum ilmekleri. Tığla kapatıyorum. Sonuçtan çok daha memnunum. Bu hırkayı yapmak için, bu güzel hırkayı ilk baştan 60 ilmek atıyoruz şişimize. Biliyorsunuz haroşo her iki sırada bir diş çıkar. Bu 60 ilmeği attıktan sonra yukarıya doğru 37 diş haroşo örüyoruz. 37 dişi ördükten sonra sağdan ve soldan dörder ilmek kesip eksiltiyoruz. Bu kol ayrımını belli etmek için kestim bunu. Bu kol her iki taraftan dörder ilmeği kestikten sonra yukarı enseye doğru 18 diş haroşoyu örüyoruz. Daha sonra sağ taraftan şişin başından 17 ilmeğimizi ördük.
Arada ense için 18 ilmeği kestik. Sonra takip eden şişte kalan 17 ilmeği daha örüyoruz. Sonra omuzun bir tanesini bu ayırma iğnemize alıyoruz. Diğer tarafta önce hiç artırmadan 2 diş haroşayı ördüm. Sonra sıra başından birer tane artırarak 31 ilmek olana kadar ördüm. 31 ilmek olduktan sonra şurada kesmiştik. O kestiğimiz 4 ilmeği artırıyoruz kol altından. Kol altından bunu artırdıktan sonra aşağı doğru 37 diş haroşayı örüp tığla bir önün şurada ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bir önümüz bitti. Şişimizi alıp bu iğnede olan 17 ilmeği tekrar şişe takıyoruz. Ondan sonra tekrar sıra başından birer tane ilmek artırarak aşağı doğru önce iki tane iki diş haroşayı artırmadan örüyoruz. Bunu unutmayalım. Sonra sıra başından birer ilmek artırıp aşağı kadar geldik. Şurada son artırma sırasından sonra hemen iliği açmaya başladım. Çünkü ölçü tam uymadı, birbirine eşit olmadı. Baştan 3 tane ilmeği örüp bir ilmek üstüne şişe dolayıp takip eden 2 ilmeği çift aldım. Ondan sonra sıra sonuna doğru geldim. Bu sefer burada 4 tane ilmeğimi artırdım. Her iliklerin arasında 8'er diş haroşa bıraktım. Tam o zaman eşit oldu. Aşağı kadar 37 dişi de ördük. Tığla ilmeklerimizi kapattık. İkinci önümüz de bitti. Sonra geldik kollara. Kolları buradan şiş taktım. Tam 45 ilmek var. Onu da göstereceğim size. Çok kolay. 45 ilmeği taktıktan sonra 29 diş haroşa ördüm. Tığla yine ilmeklerimi kapattım. Aynı şekilde diğer kolu da uyguladım. Şimdi örgümüz bitti. Burada sadece yan ve kol altına dikiş yapacağız. Bu arka ve ön parça tamamı hiç kesmeden sadece yakada bir artırmalarımızı yapıp enseyi kesip yapıyoruz. Yapımı çok kolay. İlmek atmayı, haroşa örgü örmeyi bilen herkes bunu yapabilir. Daha çünkü genç anne adayları, anneler, babaanneler, anneanneler, halalar, teyzeler, minicik hanımefendilere ya da beyefendilere, şimdi şurada ilikleyeceğim bunları, örmenizi tavsiye ederim. Bu 6 aydan 1 yaşa kadar çok çok rahat olur. Minik bebeklerimiz istiyoruz ki bedenleri güzel, saf yünlerle buluşsunlar. Organik iplerle, çünkü alerji bu yeni nesil bebeklerde alerjiler çok çoğaldı. Ben bunu çok duyuyorum. Kesinlikle %100 kaşmir, boyaları kök boya. Ben şimdi bir torun daha olursa kesinlikle başka içinde akrilik olan bir ürün kullanmadan bu gibi saf ürünleri tercih etmek isterim. Çocuklarımıza, hatta bunu sadece çocuklara sınırlamak istemiyorum. Biz kendimizi de bu iple çok güzel hırkalar, bluzlar örebiliriz. İpin örümü çok rahattı.
Örerken keyif verdi. Önemli olan da tüm örgü severler bunu bilirler. İnsanın ördüğü, yaptığı şeyde zevk alması gerekir. Zevk aldığınız zaman zaten ortaya güzel ürünler çıkar. Şimdi yavaş yavaş bunun kolumuzu nasıl taktık, yakada nasıl artırma yaptık, iliği nasıl kestik ve ilmekleri nasıl kapattık, bunları paylaşacağım yavaş yavaş sizle. Şimdi o bitmiş hırkada anlatmıştım. Burada küçük bir demo yaptım size, yaka şeyleri nasıl artıracağım, kol ilmeklerini nasıl taktım diye. Arkayı bitirdik. Şurada önü de bitirdik. Diğer önü söylemiştim. Bu ayırma iğnesini ben takmıştım. Ayırma iğnesini açıyorum. 4,5 numara şişime bu iğnedeki ilmekleri alıyorum. Tek tek. Omuzlarda 17 ilmek vardı. Ense için 18 ilmek kesmiştik. Bu ayırma iğnesiyle işim bitti. Onu kaldırıyorum bir tarafa. Şimdi şuradan kenardan başlayacağım. İpimin ucunu alıyorum. Bir tığ yardımıyla şuradan takıyorum. Çekip ondan sonra örmeye başlıyorum. Buraya bir tane de düğüm atıyorum. Haroşoyu ben düz örgü olarak örmeyi rahat örüyorum. Bazıları ters, bazıları düzden örer. Haroşo demek ya hep düz ya hep ters örmektir. Şimdi şurada söylemiştim. İki diş haroşoyu yakada önce hiç artırmadan örüyoruz. Daha sonra artırmalara başladım. O zaman tam ölçü denk düştü. Düz örüyorum. Çevirdim. Örgüm hep düz. Yine düz örüyorum. Her iki sırada bir diş haroşo. Bu şekilde iki diş ördükten sonra şimdi dönüşte sıra başında nasıl artırdığımı göstereceğim. Ben böyle rahat artırıyorum. Daha şık oldu haroşo örgüde. Ama siz farklı şekilde artırıyorsanız illaki böyle yapmanıza gerek yok. Dilediğiniz gibi artırabilirsiniz. Önemli olan her sıra başında bir ilmek artırmak. Ta ki 31 ilmek olana kadar artırmalarımıza devam ediyoruz. O 31 ilmek olduktan sonra da kol için arka bedende kestiğimiz dörder ilmekleri artırıyoruz. Şimdi artırma sırama geldim. Sıra başında şu ilk baştaki ilmeğin altında bakın şöyle bir küçücük bir kabarıklık var. Oraya şişimi takıyorum. Şöyle. Ondan sonra ipimi alttan alıyorum. İşte bir ilmeği artırmış oldum. Sonra devam ediyorum örmeye.
Bunu bir defa daha gidip döneyim, göstereyim. Ondan sonra diğer tarafta kola ilmekleri nasıl taktım onu göstereceğim. Zaten ondan sonra da bütün teknik bilgileri bitmiş oluyor. Kolları da takıp ördükten sonra sadece bir düğmesini dikip yan ve kol altı dikişlerini yapmaya kalıyor. Örgü haroşa olduğu için dönmediğinden dolayı önde ve yaka kenarında pat yapmaya gerek yok. Onun için de çok basit bir hırka bu. Örümü çok kolay. Eğer eliniz hızlıysa oturup 2 günde bu hırkayı örebilirsiniz. Yakında bayram öncesi mi girer bu video bilmiyorum ama Elifciğim, bayramlar da var. Yeni yılda yani sevdiklerinize bunları örüp benim annem hep aha, süper.
Evet, bayram öncesi girecek.
Benim annem hep öyle yapar. Evde örüp bunları bir tarafta tutar. Aa, Fatma Hanım'ın torunu olmuş. Hemen onu paketler, sarar, hediye götürür. Bence yapın yapın bir tarafa koyun. Bayramlar var, yeni yıl gelecek. Sevdiklerinize çok güzel hediye olabilir. Şimdi yeniden bakın artırmayı gösteriyorum. İlk sıra başındaki ilk ilmeğimin şu alttan takıyorum şişimi. Şöyle çapraz. İpimi doladım şişe. İşte bir tane daha arttı. Bu şekilde şişimizin üstünde 31 ilmek olana kadar her sıra başında bu artırma işlemini uyguluyoruz. Şimdi burayı sizin zamanınızda çok fazla almamak için aşağı kadar inmeyeceğim. Söz vermiştim, bu iliği nasıl açıyorum? Şurada onu da gösterip daha sonra kol ilmeklerini şişe nasıl aldım onu paylaşacağım. Şimdi ilik açmak için baştan 3 tane ilmeği örüyorum. 1, 2, 3. Şişin üstüne ilmeği doladım. Takip eden 2 ilmeği birlikte alıyorum. Bu kadar. Sıra sonuna kadar devam ediyorum örmeye. Sonra dönüşte onu da göstereceğim. O doladığım ilmeği örüyorum. Çok makul ve mantıklı bir ölçü oldu. Bu küçük inci düğmeler var. Onlardan alıp dikmiştim ben. Piyasada şu anda çok güzel düğmeler var. İpin kendisi degrade olduğu için, bu kök boyalarla boyandığı için karışık renkli bir düğme olsun istemedim. Düz renk bir düğme aldım.
Siz nasıl isterseniz. Bakın bu üstüne doladığım yer. Şimdi onu da normal ilmek gibi örüyorum. İliğimiz hazır. Her bir ilik arasında 8 diş haroşa ördüm. O zaman çok birbirine eşit oldu ölçüleri. İlikleri böyle açtık. Yakayı baştan birer tane ilmek, tam şu tekrar göstereyim. İlmeğin dibindeki şu ipi şişime takıp normal ilmek olarak ördüm. Devam ettim. Ta ki 31 ilmek olana kadar. Şimdi artırmalarımızı yaptık. İliğimizi de gördük. Şurada ipimi keseceğim. Buradaki ilmekleri şişten çıkartıp kol ilmeklerini nasıl aldık onu paylaşacağım. Şurada 4 tane, tabii ben bu küçük olduğu için burada 2 tane kestim. 4 tane ilmeği kesmiştik. İlk baştan şişimde hiç ip falan takmadan şuradan bir tane ilmeğimi alıyorum. Orijinalinde şuradaki 4 tane kestiğimiz 4 ilmeği alacağız. Bunu aldıktan sonra bu haroşa örgü olduğu için ilmeği takmak da çok kolay oldu. Tam şu kenardaki değil, ondan bir önceki. Bakın zaten kabarık. Bunlar teyel gibi birbirini gösteriyor. Şuradan bir, hep üstte olanları böyle şişime taktım. Takmaya devam ediyorum. Aynı sırada gidiyor. Hep üstte olanları alıyorum. Eğer çok kenardan alırsanız bu sefer açıklık olup çirkin durabilir. Bu şekilde hem bebek giysilerinde mümkün olduğunca hani az dikişli yapıp burada dikiş olsa belki bebeğin kollarını da rahatsız eder diye bu gibi ilmek alıp ördüğünüz zaman çocuklar, çünkü onların bedenleri daha hassas, çok rahat bir örgü oldu. Bir dikiş kabarıklığı da olmadı. Döndüm, alt tarafta kestiğim yerden de ilmeklerimi taktım. Bu şekilde orijinal ölçülerle şişimizin üstünde 45 ilmek olması lazım kol için. Bu ilmekleri 45 ilmeği taktıktan sonra ipimizi aldık. Yine haroşa örmeye. Bu sefer hiç alıp kitlemiyorum. Örgüye sabitlemiyorum ipimi. Ben düz örüyorum. Siz tersten örebilirsiniz. Şimdi ilk sırayı düz örüyorum. Çok güzel bir doku da oluştu. Dümdüz durdu. Biraz sonra kendi orijinal hırkanın üstünden o kolu taktığım yerin görüntüsünü de sizle paylaşırız.
Bunu böyle örüyorum. Bakın dikiş kısmı, o kabarık olan kısım içte kalacak. İçte kalıyor böyle ördüğünüz zaman. Örgünün düz tarafında çok düzgün bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Bunlar da önemli şeyler. Estetik de önemli. İnsan yaptığı ne varsa hakkıyla yapmalı. Bu kadar emek veriliyor. Ortaya güzel bir şeyin çıkması lazım. Bakın biraz önce söylemiştim. Şu örgünün düz tarafında çok düzgün bir görüntü oluyor bu şekilde ilmek takıp ördüğünüz zaman. Şimdi yine düz örgü olarak sıra sonuna kadar gideceğim. Orada ilmeği, ipimi kitlememiştim. Normalde tığla alıp ilk baştan düğüm yapmıyorum. Bu sırayı da örüp o ipimi bağladıktan sonra tığla ilmekleri nasıl kapatıyorum onu da göstereceğim. Dolayısıyla dilediğiniz zaman siz de bu hırkayı sevdiğiniz küçük hanımefendilere, beyefendilere yapabilirsiniz. İplerin renkleri de çok güzel seçilmiş. Bütün renkler hem kız hem erkek bebeklerde kullanılabilecek gibi. Onlara unisex mi deniyor Elif?
Evet.
Şimdi buraya geldim.
Erkek hem kadın.
Ha, evet. Şurada ipimin ucunu bağlıyorum. Bu da buraya kilitlenmiş oluyor. Daha sonra bunların hepsini tığla içine çekip temizledim. Şu düğümü de atayım. Şimdi tığla ilmekleri nasıl kapatıyorum? Tığımı aldım. Tabii bu ipinizin kalınlığına göre tığınızın kalınlığı da fark ediyor. Bu ipte 3 numara tığ kullandım ben. Eğer ipiniz daha kalınsa 3,5-4 numara kullanabilirsiniz. Şimdi şunu şu taraftan parmağıma sardım. İlk ilmeğin içinden tığla battım. Çektim. Sonra ikincinin içinden battım. İlk tığdaki ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir ilmeği kapatmış oldum. Şişteki ilmeği aldım. Tığdaki ilmeğin içinden geçirdim. Şişteki ilmeği aldım. Tığdaki ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde şişteki bütün ilmekleri böyle kapatıyorum. Hem şurada bir sıkmıyor. Şişte yaparken bazen burada kasma olabiliyor. Ya da çok gevşek yaparsanız bu sefer ilmekler bolluk yapıp çirkin duruyor. Ben bu yöntemi çok sevdim. Dilerseniz siz de deneyebilirsiniz. Görüntüsü de çok güzel oldu. Bizden bugünlük bu kadar.
Bugün sizlerle beraber bu çok güzel şeker tadında hırkayı ördük, bitirdik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı yazarsanız elimden geldiğince cevaplıyorum. Sizlere minik yavrularınızla, sevdiklerinizle birlikte şeker tadında bu bayram şekeri hırkasıyla mutlu bayramlar, mutlu kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.